Hava sıcaklıklarının yüksek derecede seyrettiği Antalya'da önümüzdeki iki gün yağmur bekleniyor. Kasım ayında yazdan kalma günlerin yaşandığı Antalya'da Perşembe ve Cuma günü yağmur yağışı bekleniyor.
Yarına baktığımızda çarşamba günü havanın biraz daha parçalı bulutlu olması. Perşembe ve cuma gününe baktığımızda Antalya'da sağanak ve gök gürültülü sağanak yağış beklentimiz bulunmakta. Cuma günü e, sahil kesimlerinde gök gürültülü sağanak yağış, iç kesimlerde biraz daha sağanak yağışlar, sağanak yağışlar görülmesi tahmin edilmekte.
Meteoroloji dördüncü Bölge Müdürü Ayşe Gemici, yağmurla birlikte düşen sıcaklık değerinin ise hafta sonu artacağını açıkladı.
Sıcaklıklar bu hafta boyunca mevsim normallerinin oldukça üzerinde seyrediyor. Yağışla birlikte özellikle cuma günü sıcaklıkların mevsim normallerine gerilemesini bekliyoruz. Fakat bu mevsim normallerine gerileyen sıcaklıkların hafta sonu tekrardan e, mevsim normallerinin üzerine cumartesi pazar günü çıkması tahmin edilmekte.
Gemici özellikle yağışlı havalarda vatandaşların dikkatli olmaları noktasında da uyarılarda bulundu.